Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber birçok etkinlik yapacağız. Ama ilk yapacağımız etkinlik ne derseniz, ilk yapacağımız etkinlik oryantiring. Şimdi siz bana soracaksınız, oryantiring ne demektir? Oryantiring, size vereceğim bu haritalar üzerinde işaretli yerler veya nesneler olacak. Siz de bu haritaya bakarak o nesnelerin yerlerini beraber bulmaya çalışacaksınız. İlk başta tek tek arayacaksınız bu nesneleri. Ama daha sonra isterseniz bulamadığınız zaman ikişer kişi, üçer kişi de aramaya devam edebilirsiniz. O yüzden şimdi ben size bu haritaları vereceğim. Siz bu haritaya bakarak verilen nesnelerin yerini bulmanızı isteyeceğim. Başladım.
Masalar, cam, masa burada yok. Bunlar yataklarımız. Yataklar. Buradan cama geldik. Camdan sonra neyimiz var? Masamız var. Su kaynağımız. Girişe tekrar bir gidersek eğer bu iş olacak gibi hissediyorum. Döndük, şimdi girişimizdeyiz. Girdik. Birinci yatağımız, iki yatağımızın arasında bir ses geliyor. Evet, suyumuz, su kaynağımız burada. Sonra gittik, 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 gittik. Üçüncü yatağımız. Burada ağacımız var mı? Yok. Ağacımız. Dördüncü. Evet, burada saçma sapan bir ağacımız var. Çok güzel. Geldik. Camımız. Camda bir şey yok. Son bir tane daha. Burada minik bir ağacımız daha varmış. Çok güzel. Evet. Bitti.
Evet, elinde kroki var. Ben şimdi nesne bulmaya çalışayım. Acaba nerede bunlar? Şu an bir ormandayım ben. Ne bulacaktım ben? Ağaç. Ağaç yeşil olur. Yukarıda nesne var. Bunlar ağaç mı? Bunlar bu soda şişesi. Ağaç değil. Aa, bir tane ağaç buldum. Ağaç buldum bir tane. Bu bir. Başka ne bulacağım? Ha, bir tane daha ağaç bulmam gerekiyor. Ağaç nerede olabilir? Bakayım böyle bir. Ha, burada ağaç yok. Aa, burada ağaç var bir tane. Ağaç da buldum. İkinci ağaç. Şimdi su. Bir yerden su sesi duyuyorum. Su sesi geliyor bir yerden. Yakın. Nerede olabilir? Bu su değil. Mavi ama su değil. Çok yakın bir yerden geliyor su sesi ya. Aa, bu mu galiba? Evet, bu su. Çok ıslak. Evet. Buldum, suyu da buldum öğretmenim. Kayıt.
Ay, bugün hava da çok güzel ya. Çok sıcak. Şurada bir elimi yüzümü. Buradaki akarsuya ne oldu? Su yok! Ah! Neyse var, şuradaki gölgede biraz dinleneyim ya. Ben ağacım vardı benim burada bir yerde. Burada ağaçlarım vardı benim. Ağaçlarım, çok ağaçlarım yok gibi şu an. Ağacım yok.
Hocam!
Efendim Hayrettin.
Elimi yüzümü yıkayacaktım, akarsu kurumuş. Bari dedim gölgeye de biraz dinleneyim. Çok sıcak dedim, ağaç yok. Ne yapayım ben hocam, ne oldu bunlara?
Hayrettin, dünyanın başında çok büyük bir sorun var. Dünyanın başında çok büyük... Hayrettin'cim, dünyanın başında çok büyük bir sorun var. Maalesef ki su kaynaklarımız kurudu, ağaçlar gitti, küresel ısınma başladı. Bundan sonra sularımızı askeriyeden kimliğimizle günlük olarak limitli alıyoruz.
La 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 la. La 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 la. Ne kadar güzel bir gün. Güneş parlıyor. Su? Su akmıyor. Aa, su neden akmıyor? Suyumuz yok. Akarsular kurumuş. Ha, gideyim bari elma yiyeyim. Elma neredesin elma? Elma, elma ağaç da kurumuş. Ne yapacağız böyle? Bilmiyorum. Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim Abdullah.
Ağaçlar kurumuş. Her şey kurumuş.
Evet Abdullah, her şeyden haberim var. Az önce Hayrettin de geldi. Maalesef ki dünyamızın başında böyle bir sorun var. Sularımız, ağaçlarımız artık yok. Küresel ısınma dünyayı sardı. Yok ediyor. Bundan sonra sularımızı gidip askerden kısıtlı bir miktarda alacağız. Çok az bir suyumuz kaldı.
Kardeşim gidelim asker amcadan suyumuzu alalım.
İnşallah şöyle ben de abdest alayım, suyumuzu alıp.
Sen abdest alırsın, ben duşa girerim inşallah kardeşim.
İnşallah, inşallah.
Kardeşim.
Nerede o?
Asker amca, asker amca.
Neredesin?
Bul bizi lütfen.
Adamın götünü çekme.
Hayrettin de kimliğini göstereceksin ama bana.
Tamam.
Öğrenci kim? Buyur.
Asker amca ben su alacaktım da bugünkü suyumu.
Kimliğini göreyim. Bugün hiç su aldın mı?
Bugün su almadım.
Kimliğini göreyim. Tamam. Suyunu almamışsın. Sistemimden de kontrol edeyim.
Silahında mı asker amca senin sistemin?
Evet. Evet, silahımda.
Suyumu alabilir miyim?
Bugünlük su hakkın bu kadar.
Eyvallah.
24 saat onu idare etmek zorundasın.
Sağ ol.
Asker amca, asker amca.
Efendim?
Su almaya geldim.
Hiç almadın mı su bugün?
Hayır, daha önce hiç almadım.
Kimliğini göreyim.
Hemen göstereyim asker amca. Buyur.
Dur, sistemimden kontrol edeyim seni bir genç adam. Evet, bugün su almamışsın.
Asker amca bu ne?
Bu silah, dokunma. Çocukların oynaması için değil bu.
Peki.
Bugünlük su hakkın bu kadar. Bundan 24 saat geçirmen gerekiyor. Başka hakkın yok.
Peki asker amca, teşekkürler.
Rica ederim. Güle güle.
Hayrettin, sence bu su az değil mi?
Bence gayet yeterli.
Bence az. Biz hem duşa gireceğiz, hem abdest alacağız, aynı zamanda meyveleri yıkayacağız. Bu su çok az, yetmez bana bu.
Bana yeter.
Hayrettin, senin nasıl bir anlayışın var? Bu bize yetmez.
İsraftan kaçın kaçın.
Ya israf da ama sen hem su içeceksin, su da içeceksin. Bunu düşünüyor musun sen?
Düşünmüyorum. Su içmeyeceğim gerekirse.
Evde mi içmeyeceksin?
<laughs>
Hem yani tartışıyoruz burada, bu su gidelim biraz daha isteyelim.
Evet hadi isteyelim. Kesinlikle bu su yetmez.
Ama bizi kovalar asker amca.
Hayırdır, kimi kimden kovuyor? Burası bizim.
Memleket bizim.
Türkiye burası.
İnşallah.
Başladım.
Hayrettin kardeşim, hadi eve gidelim, suyumuzu kullanalım.
Evet Abdullah. Hadi abdest almam lazım.
Haydi la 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 la.
A few moments later.
Gideyim de biraz suyu kullanayım. Kullanabilir miyim? Yardım eder misin bana Hayrettin?
Evet Abdullah kardeşim. Estağfurullah.
Elimi yüzümü yıkamak istiyorum da.
Estağfurullah.
Ya, çok döküyorsun ama. İsraf ediyoruz.
Özür dilerim, özür dilerim.
Ya.
Maşallah.
Döker misin biraz daha? Ha, diş fırçalayacağım ben daha.
Ya ama Abdullah kardeşim. Lütfen.
Ya.
Beni kırıyorsun şu.
Ya yavaş.
Özür dilerim. Hadi dişini fırçala, bence yeter.
Ya ne yapıyorsun? Ya Hayrettin, benim bugünlük suyum bu kadardı. Sen yarım saat içinde suyumu bitirdin ya. Böyle olmaz vallahi.
İlgilenmiyorum kardeşim. Bana mı bu kadar su?
Ya dişimi fırçalayacaktım ben. Daha duşa girecektim o suyla. Ya çok az suyumdu ya.
Her koyun kendi bacağından ısırır. Senin suyun beni ilgilendirmiyor.
Ya ama ya olmaz böyle.
Ya ama kırılıyorum şu an.
Tamam, dişimi fırçalayayım dur o zaman.
Hadi.
Ağzıma dök biraz.
Ağzına dökeyim biraz inşallah. Ah bu ne? Bence yeterli o kadar.
Ya ne yaptın ya?
Ya elimden kaydı.
Böyle kaldı ağzımda ama.
Bu da bitti.
Ben ne yapacağım şimdi?
Tükür.
Ya git ya, Hayrettin sana küstüm, git ya.
Neyse ya, ben de şöyle bir elimi yüzümü yıkayayım. Abdullah kardeşim bana su döker misin rica etsem?
Estağfurullah, hemen dökerim kardeşim.
Evet kardeşim buyur lütfen. Oh. Oh tamam Abdullah yeter yavrum. Daha yüzümü yıkayacaktım ben.
Ama istemeden oldu, kusura bak.
Yeterli, teşekkür ederim sana.
Kusura bakma, istemeden oldu.
Ah.
Ya.
Neyse şöyle bir de meyvelerimi yıkayayım da yiyeyim bari kendi kendime.
Evet yıkayalım, beraber yiyelim hatta.
Aynen ben kendim yerim.
Paylaşımcı olalım biraz.
Şöyle elmamı yıkayayım da yiyeyim ya.
Beraber yeriz. Bence beraber yeriz.
İnşallah.
İnşallah.
Evet yıkayayım elmamı. Ya elma yıkanmadı Abdullah, ne yaptın?
Ya çok döktüm, kusura bakma.
Ya böyle elma mı olur?
Ya böyle iş mi olur ya?
Allah Allah.
Ya git ya git, böyle hep suyu israf ettik senin yüzünden ya.
Hay ben senin <laughs> arkadaş bu iş böyle olmaz.
Ya böyle iş mi olur ya arkadaşım, canın sağ olsun.
Allah kahretsin ya. Bugün de aç kaldım.
Bir daha suyu israf etme.
İnşallah.
İnşallah Rabbim bizi korusun.
Amin.
Hayrettin, gördüğün gibi göller kurudu. Ağaçlar kurudu. Sularımız azaldı. Peki ne yapmalıyız? Ne yapabiliriz? Buna bir çözüm üretmeliyiz.
Bu düzen böyle gitmez Abdullah.
Ne yapmalıyız işte? Bizim öncümüz ol, bize fikir üret.
Bizim dedemiz Kürşat 40 tane içerisiyle baş kaldırdı. Biz de baş kaldıracağız.
Ama işte akıllı başkaları olması gerekiyor. Ne yapabiliriz? Bir fikir üretelim, anlıyor musun? Proje üretelim.
Askerleri yok edeceğiz.
Askerleri yok etmek önemli değil. Burada önemli olan ağaçları korumak.
Evet değil.
O sular hep atık maddeler var. Onları temizlemek oradan.
O zaman yeni ağaç dikmeye başlayacağız.
Evet. Ağaç dikelim, bir vakıf kuralım. Hatta ismi Tema olsun.
Tema!
Tema çok güzel.
Yaz bunu, bu güzel, tutar bu.
Güzel fikir, bu tutar.
Bu tutar.
Evet.
İleride torunlarımız bunu konuşacak gibi hissediyorum.
Su olarak da böyle atık çöp depolama tesisleri falan böyle kursak. Hatta gitsek birilerine böyle desek olmaz mı sence?
Kirli suyu geri arıtsak.
Evet, mükemmel olmaz mı? Bak aklımıza geliyor.
Müthiş.
Müthiş fikir, bak üretebiliyoruz gerçekten. Biz bir olmazsak eğer, biz beraber olmazsak bu dünya bizim. Bu dünya kirlenirse başka dünyamız yok. Yaşayamayız, ölürüz.
Evet haklısın, ben ikna oldum.
Ben de ikna oldum şu an.
Kalk o zaman.
Kalk.
1.
<laughs> Hadi gidelim.
Hayrettin, bence suları kapatalım eğer gerek akıyorsa. Işıkları söndürelim.
Evet.
Yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelelim.
Evet.
Güneş, rüzgar var, jeotermal sular var. Onlara yönelelim mi? Daha güzel değil mi?
Doğamızı kirletmeyen kaynakları kullanalım.
Evet.
Hadi o zaman.
Haydi gidelim.
Önce çevremizden başlayalım.
Evet, en yakınımızdan hatta.
Aa, burada gereksiz bir ışık var.
İki tane ışık var, evet.
Ampulleri söndürelim.
Evet, uyuyacağız çünkü.
Evet, ampul çok gereksizdir.
Başladım.
Aa, sular akıyor.
Abdullah!
Hayrettin, görüyor musun?
Kapatmalıyız çabuk!
Hemen kapatmalıyız çabuk. Sularımız israf olmasın. Sularımız tükenmesin. Her zaman sulu bir dünya olsun. Sulu yaşayalım.